Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda Demacia'nın artık güzeli, sevimli, ne kadar tatlı bir karakter. Lux oynuyorum. Karşımda da benden daha sevimli katil timsah var. Devasa katil timsah karşı elimde asamla geldim bakalım. League of Legends nasıl, ne kadar gerçekçi bir oyunmuş. Bakalım katil timsah ağzıma sıçarken deneyimleyeceğiz bakalım nasılmış diye. AP Twitch mid var. Aha, görmüyor gibi. Görmüyor gibi. Hop. Ha. Git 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 git. Oğlum ben seni döverim lan 40-40. Şaka. Harbi diyorum ben aldım bu trade'i. Harbi diyorum kazandım. Ben bunu nasıl keseceğim? O da başka videonun konusu artık. O da benim bileceğim iş. Arkadaşlar bizim AP Twitch'i top'ta yapsak ya. Mid'de yaptığımız. Ne diyorsunuz? Bence çok güzel olur. Bu videonun da like'ı o zaman yine klasik. Sarı kanalı çok yormayacağım. Siz bu ay abone oldunuz, videoları beğendiniz. Yumi videosu 10.000 like oldu. Yani kanalın abonesi 40.000, like'ı 10.000. Helal olsun yani. O yüzden sizi çok yormayacağım. 2000 like patlatın. Ben sizi üst koridorda yapıştırayım AP Twitch. Yani bir tane benim Ignite'ım yokmuş arkadaşlar. Az önce deneyimledim bunu. Beni biraz üzdü bu durum tabi. Ben bunu nasıl keseceğim? Şöyle kadrajdan çıkıp bir Q sallarsam. Lux OTP'yim kızım. Anla. Öyle gidip Warwick, Ornn Morn oynamam. Ben Lux oynar geçerim. He? Lux'ımı Elementalist Lux almayacaksan ne işin var DM kutumda kızım? Ya bu Insta'da falan prenses erkeklik iyice meta olmaya başlamış. Bana atıyorlar biliyor musun? İşte adam mesela kız arkadaşının yanında arabaya binmiş, ayaklarını falan uzatmış böyle. Yan koltuk prensesi oldum falan.
Evet, evet.
Hepsini bana atıyorlar, altına beni falan. Hepsini görüyorum arkadaşlar. Ve sizle gurur duyuyorum. Böyle devam edin. Ha, gank aldık. Alamadım büyüğü. Flash aldık. Aha. Oh. Idle. Ayağın denk al lavuk. Oğlum sen gitsene artık kanka. İşin gücün yok mu senin?
Bak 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 nasıl kızdı bak. Düz duruşlarla dövüyorum sizi brom. Al. Seni keseceğim ben, öleceksin. Otur bakalım. Sit down please. Thank you. You are welcome. How are you today? Sıra sende mi? Oley. Hey. <laughs> Sonra bırak kesiyorum. <laughs> Gayet iyi çocuklar. Helal olsun çocuklar. Base atıyorum. Güzel. Lane de tam istediğim yerde ve bana pushlayacak. Minyonlarımın canı az. Değil mi? Bana pushlamıyor mu? Hemen bir tane happy set alalım. Morgana top'ı ne zaman çeksem ki ben? Bana şey çıktıydı arkadaşlar hesabıma. Üçlü birleştirmeden buzullu Morgana kostümü çıktıydı. Ben onu bir çekeyim bir ara. Onu ben size bir ara bir yapıştırayım arkadaşlar da size çok güzel bir video olsun. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Büyü direnci kasmaya başlamışsın. Ama o seni kurtarmayacak. Nasıl yemedin? Oh. Hemen buraya pushlayalım. Tabii ki de Lux top lane'de. Koridoru pushlamak gerçekten çok kolay. Güzel 2 level fark var. Twitch'te Nashor'a gidiyor ama o Twitch de tehlikeli olacak. Hallederiz ya. Hallederiz tek ultiyle.
Hadi görüşürüz. Oy baba Q'yu da tutturdu. Gözdağı verdi base atmadan. Şaka maka bu karakter bilmiyorum arkadaşlar, bir hafif sardı ya. Renekton'u çok oyun oynatmadık yani. Deli kardeşi de iyi kestik.
Abi bu videoya kaç like geliyor?
3 ve 3.5 veya 2.5 istedim. Çünkü sarı kanalı izleyiciler bu ay 40.000 yaptılar. Yuumi videosuna 9000 küsür like attılar. 9700 9800 de en son. İzleyiciyi çok yormuyorum.
Abi 5 geliyor buna, izle.
5000 diyorsun.
Gelir atar abi bizimkiler.
Ulan 5000 gelsin. Swain Top da yapacağım.
Swain.
Hah.
<laughs>
Nasıl sevindi bak. Evet, Arda sevindi.
Abi ben oraya bağlayacaktım.
Arda gülsün isteyenler bu videoyu beğensin. Hadi bakalım. Burcu kes. Ne oldu beyler, bir oynamıyorsunuz. Hop! Aa, bir çok havalı bir şey yapacaktım. Ben seni bekle sen. Of, çok zordu. Burası çok zordu. Kanka çok enti ya. Bayağı iyi oynadın diyelim de çocuk ikidir geliyor ölüyor ama ben kill alıyorum. Morali bozulmasın. Şimdi ikinci yıldırım asası alalım bence Arda. Ben yıldırım asası alırım aga. Ama yıldırım, Rabadon, Zhonya. Zhonya bok Zhonya. Ben defansif item almam bro. Defansif item ne kanka? Ezikler alır defansif item. Banshee de alayım mı bir de? Ezik gibi. Ya! Arda inanılmaz gerçekçi yapmışlar yeni Lux seslendirmeden. Renekton bir daha ultimi dodge'larsan sana şaka yapmam gerekir. Daha iyi oynayamazdım ya. Twitch benim yaptığımı bana yapıyor. Mid'de AP Twitch oynuyor. Sağa sola gidiyor. Yememem lazım bunu arkadaşlar. Shutdown timsahın alması güzel oldu. Twitch iyice kasmasın. Ama bot lane'e Mokoko mu ölüm mü diye soracaklar. Hemen gideyim de ben de cevap vereyim.
Oh. Oh. Baba geldi. Baba geldi. Babayı bilmiyorlar. Baba geldi. Alo. Nautilus dönsene kanka Darius'a ya. Bir canı var. Yok arkadaşlar. Bir hafif tık uyuyorlar. Bir değil böyle bir yarım tık. Malz geliyorum. Ulti bas. Tekleyeceğiz. Yazalım. Tamam. işe yaradı. VP kankam yazıyoruz Malz'a. Oğlum ben botta ne arıyorum dakika 13'te? Hadi görüşürüz kanka. Tapa geri gidiyorum ben. Timsah terbiye edeceğim. Renek kaç geldim. Ama uyardım kaç dedim sana. Ya kendinle düz duruş takası attırtma kanka. Oğlum oraya bizim base. Hey ya. Oğlum bu seslendirmeyi ben çok beğendim ha. Ben bu kuleyi alırım aga. Ben bu kuleyi alırım yani. Ultimin cooldown yok arkadaşlar. Yok koymayı unutmuş. O nasıl TP? Böldü bir de. Gold'unu böldü bir de adam. Twitch nerede? Twitch SS. Onun SS'ini de ben takip edeceğim artık. Mecbur ama ben bunu teklerim he. Böyle ezik malzarlara benzemem he. Hadi beni bir tekle Twitch ya. Bir piyasaya bir çık ya. Ben bu MF'e de tek atarım. Oğlum siz benim lane'imden ne istiyorsunuz? Siz sapık hasta mısınız? Ben nereye gitsem oraya 96 kişi geliyor ya. Hepsi de fidliyor bir de. Bomba. Aruş'cum sakin ol abicim. Dakika 16 daha çok erken, çok erken, çok erken. Hop baba yakalar. Ne oluyor? Aa!
Hey ya. Tek atma combo. Nükleer Lux alt delete combo. Wow. She's really crazy man. Benim yetenek atışlarımdan mı kaçacaksın kanka? Nasıl kaçacaksın ki? Mükemmeller. Hop. Gelme dostum. Bro. <clears throat> Oğlum gerizekalı, korktum. Q'm öldü. Çok güzel durdu bu arada. Fazla sanatsal. Gülümse çekiyorum. Nidal. Arkadaşlar tabii ki de Nidal diye bir karakter yok. Öyle deyince daha komik oluyor. Şimdi reklam işbirliği değildir. Biz lisede hazırlık okuyorken böyle tribe giriyorduk, tamam mı? Götümüz kalkmıştı, böyle İngilizce görüyoruz ya çok böyle main course'lar, listening'ler, cartcurtlar falan. Bisküvi almaya gitmiştik. Reklam işbirliği değildir. Campari bisküvi aldık. Arkadaşım ben bir tane Campier alabilir miyim dedi, tamam mı? Gülmekten altıma sıçmıştım. Bu da böyle bir anımdır. Videoyu araya sıkıştırayım dedim ya. Ölme. Ölme. Yavaş. Ya! Oğlum ben vuruyorum. Kill bende kalmıyor kanka. Ben başlarım gidiyorum lan. Base atacağım ben. Ölme. Sivir o heal'ın bokluk ne kankam? Brom. Brom. Selfie Brom. Gülümsüyoruz. Gülümse çeken Brom. Nidal şimdi kurtlara atlayacak. Spear'ını atacak şuradan. Atla Brom kurtlara. Ha, önceden biliyordum da işte bir şey yapamadım. Ha, Nidal Brom. Ya, oğlum git tamam, manam yok, git. Rift açtı. Biz buradan uzayalım arkadaşlar. Bir base atalım. Base atalım, biraz para harcayalım. Gelme kanka. Kanka yarma Nautilus'cum. Defol git, base atayım. Rabadon da bitiyordu. Gölge alevi alalım. Mejai'ye geçelim artık. 10 yük bu 200 yıldır. <clears throat> Kaydı başlatmamışım falan deyip böyle korkup salak saçma bir şaka yapmayacağım. Bu videoyu zaten izliyorsunuz. Size nasıl böyle bir şaka yapabilirim ki zaten? Şimdi dur. Şuraya bir yapalım şakamızı. Geldim. Malzi. Brom. Ulti, ulti Malzi. Ulti.
Hıyya. Oğlum ne oldu lan, mızrak giymişim. Ultim 23 second. 23 second later. Another ulti. Dur oğlum Mazi, bekle kankam. Tak. Çok iyi bir denemeydi biliyor musunuz? Lux OTP'ler beni yorumlarda onaylasın. Malzi, Mazi, ulti Malzi. Hop. <gasps> Oğlum öyle gelmeyin birden, korkuyorum ben gerizekalılar. Hey hey. Oy ona bak, ona vur yaptım. Aa, yeme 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 bloklama. Tek. Let's go baby. Hazırsan let's go ve bitirme, eğlenek. Tek atıyoruz. Dur dur. Böyle yazıyorum arkadaşlar artık ne kadar bitirmezlerse. Bitir kanka, katlıyorum. Tek atacağız kanka senle. Ulti ulti çılgın combo. Next el atarız. Adam doğu çağırıyor. Yok kanka. Şimdi atalım. Tamam, maçı bir şekilde bitirtmemeyi de başardık arkadaşlar. Güzel haber. Şimdi şuradan gelelim bakalım. Tak. Hey Nidal. Hıyya combo. Oh man. Darius. Darius. Yavaş oyna ayı. Oyun bitiyor. Arkadaşlar maalesef Lux Top'a bu kadar dayanabildiler. Bu oyun burada biter artık. Malzahar bitirir zaten. GG VP. Subscribe my channel, please like and enjoy the video.